Galatasaray Beşiktaş maçı Ali Sami Yen stadında oynanacak son derbiydi. Dile kolay, kırk altı yılda bu statta ne zaferler kazanmıştı Sarı Kırmızılılar. Pankartta yazılı bu tarihi zaferlerden biri Beşiktaş'ın İspanyol yıldızı Guti'ye de bir şeyler hatırlattı. Galatasaray taraftarları pankartlarla eski günleri yad ederken Beşiktaş kaptanı İbrahim Üzülmez de sekiz yıl önce Ali Sami Yen stadında attığı golü anımsıyordu. Takımlar ısınmak için sahaya çıkarken Galatasaray kaptanı Ayhan'ın kramponlarıyla başı dertteydi. Maç başlayacaktı artık. Takımın maça motive edilmesi lazımdı. Galatasaray Teknik Direktörü Hagi önce Schuster'e sarıldı. Ardından tribünleri selamladı. Ve maç başladı.
Ve devlerin mücadelesi başlıyor Ali Sami Yen'de.
Sakatlığı nedeniyle takımını tribünden izlemek zorunda kalan Arda önce telefonuyla mesajlaştı. Ardından takım arkadaşlarına çekirdek ikram etti. Büyük bir keyifle maç izleyecekti ki bu hayali kısa sürdü. Penaltıda topun başındaki isim Guti'ydi. Önce yüzüne tutulan lazeri hakem Cüneyt Çakır'a şikayet etti, ardından da topu filelere böyle gönderdi. Golü yiyen Galatasaray bu dakikadan sonra tempoyu arttırdı. Sarı Kırmızılılar pozisyonları cömertçe harcarken Arda tribünde çılgına dönmüştü.
İlk yarı Beşiktaş'ın bir sıfır üstünlüğüyle sona ermişti. İkinci yarıya çıkarken her iki takım futbolcuları da hırslıydı.
Haydi beyler, aynı şekilde, aynı herkes. Haydi kırk beş dakika beyler. Beyler devam, bak kırk beş dakika aynen devam. Hey, hey, concentrate, let's not go help and leather at the start. Fucking play. Forget the score, forget the score, come on. Nil all.
Beşiktaş Nobre ile ikinci golü bulunca ortalık karıştı bir anda. Beşiktaş taraftarları ise hallerinden memnundu. Kewell'ın son dakikalardaki golü de sonucu değiştirmeyince Beşiktaş sekiz yıl aradan sonra Ali Sami Yen stadında galibiyete uzandı. Bitmiş, mücadele yerini dostluğa bırakmıştı. Beşiktaş'ın İspanyol yıldızı Guti karşılaşma sonrası formasını Galatasaray'ın yıldızı Arda'ya Lig T V aracılığıyla gönderdi.
Y bueno, y espero la suya, ¿no? La verdad que es un grandísimo jugador, uno de los jugadores turcos con mayor proyección, y esperemos que se recupere pronto y esté pronto en el campo, ¿no?
Özellikle bu formayı ben bugün Arda önceden çok söz vermiştim. Formayı bugün ona özellikle beklettim bugün vermek için. Çünkü onunla karşılaşacağımızı düşünüyordum. Saha içinde formalarımızı değiştiririz diye düşünüyordum. Ancak bu mümkün olmadı. O nedenle şimdi ben formamı sizin aracınızla ona veriyorum. Ama en yakın zamanda da Arda'nın formasını da kendim için istiyorum. Kendisine en kısa zamanda sahalara dönmesini ümit ediyorum. Çünkü Türk futbolu için çok önemli bir oyuncu. En kısa zamanda umarım iyileşir ve sahalara döner. Tekrar karşılıklı oynama şansını elde ederiz.
Galatasaray'a gönül verenlerse isyandaydı. Çünkü kırk altı yıllık Ali Sami Yen'de inanılmaz başarılara şahit olanlar bu kez hayal kırıklığı ve umutsuzlukla Ali Sami Yen'i terk ediyordu.
Galatasaray istikrarını koruyor. Bu hafta da yenildi.
Galatasaray eski günlerine kavuşsun istiyoruz ya.